Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımının ilk serisine başlıyorum arkadaşlar. Ben duyuruda demiştim, 2-3 gün demiştim. Bayağı ben zaten toplamaya başladım ilk dakikada hemen. Topladım arkadaşlar, bayağı topladım. 17-18 tane kutu topladım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Bu videoya 20-30 like gelirse Brawl Stars kutu açılımının ikincisi gelecek arkadaşlar. 20-30 like gelirse Brawl Stars kutu açılımının ikincisi gelecek arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilsiniz, abone olursanız sevinirim. Evet, hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazın. Başka ne videosu çekeyim, başka ne oyunları çekeyim arkadaşlar. Şöyle oyun sesini kısmak zorundayım. Daha ne oyunlar çekeyim, başka ne seriler yapalım arkadaşlar. Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Kutu açılımı, kutularımız bittiği zaman iki tane, 2 3 tane maç, 1 2 tane maç atarım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Ödüllerimiz var. Evet, ödüllerimizin ilk dakikasında başlayalım. Savaş kutusuyla başlıyorum arkadaşlar. Açtım abi. Hiçbir şey çıkmadı be. Ah be, çık aç abi. Be Rico'ya bir şey geldi. 15 bir şey değil. Evet, geç abi buraları yavaştan. Büyük kutumuz var. Açtım. Hadi. Abi ya. İleride bakalım, ileride mega kutu falan var. 10 tane taşımızı alalım, 50 tane taş yapalım şuna. 50 taş. Taş da biriktiririz. Tam kutu hadi, evet kutu, evet hadi büyük kutu bir şey ver. 88 yazdı, bir şey veriyor mu? 3 yazmıştı, bir şey verdi de. Hadi savaş kutusundan bir şey çıkabilir mi sence? Bazı adamlara <laughs> savaş kutusundan adam çıkıyor. Evet. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Arkadaşlar Brawl Stars bu sezon bitmeyene kadar sonra şey yaparız arkadaşlar. Bayağı o ilerleriz. İki arkadaşlar Brawl Stars kutu açılımında bayağı ilerliyorum. Bayağı kutu yerlerine çok ilerlerim. Bir sefer 18 tane değil. Bayağı çok ilerlerim arkadaşlar. Evet, mega kutu. Arkadaşlar mega kutu, bakalım ne gelecek. Evet. Evet, mega kutu açıyorum. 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 Açtım. Abi ya 5 yazdı ya. Of. Bir şey verir mi? Bir şey verdi mi?
Ya of, mega kutudan hiçbir şey vermedi ya abi ya. Arkadaşlar ya. Daha o kadar mega, mega kutu biriktirmiştim ya. Mega kutuya kadar geldim. Dedim bir şey gelir. Arkadaşlar hiçbir şey gelmedi. Oyunun sesi az. Birazdan biraz daha biraz kutu açılım şey, kutularımız bitsin, bir şeyler kadar yapar. 20 tane de bundan 60 70 tane taşımız oldu, çok iyi. Taşlarımız da gerekiyor. Belki arkadaşlar taş biriktirirsem şeyi de açarım. Brawl Pass'i de açarım arkadaşlar. 170 tane de 70 tanemiz var. Biraz daha biriktirelim. İlerideki şeye kadar biriktiririz arkadaşlar. 170 tane elmas biriktiririz arkadaşlar. 30. kademeye gelince de Lou'yu alırız arkadaşlar. Evet, açıyorum. Konuşa konuşa açtık. Bu ne ya? Jeton kartı ne ya? Evet. Buraya kadar gelmiştim arkadaşlar. Bunu kime versek? Edgar'a verelim arkadaşlar. Edgar'la fazla oynamadığım için Edgar gelsin azıcık arkadaşlar. Abi al Edgar 50 tane. Son kutumuz, fazla biriktirmemiştim zaten. 18 tane falan. Evet. Hadi ya, bari buna ver. Arkadaşlar kutularımız bitti. Bu kadar biriktirmiştim. İleri arkadaşlar bu kadar biriktirmiştim kutularımı. İleri videoda bayağı bayağı şey yapacağım arkadaşlar. Like geldiği zaman like gelecek. İzlememiz de çok olmaya arkadaşlar, izlenmemiz çok. Birazcık daha like'ları arttıralım. İzleyenler arasında kanala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. 79 aboneyiz arkadaşlar, 100 abone doğru yol alıyoruz. 80 abone olmamıza bir like, bir abone kaldı. Hadi arkadaşlar 80 abone doğru yol alalım arkadaşlar. Son bir abone kaldı 80 aboneye. 100 aboneye falan yorulursak çok güzel bir video gelecek. 100 abone olursak efsane bir video gelecek arkadaşlar. Müthiş bir video gelecek, kaliteli. Müthiş bir video gelecek. Sakın kaçırmayın. 100 abone olana kadar yapacağız arkadaşlar. Yapacağız arkadaşlar. Biz buralara kadar bekle. Olmaz. Biraz sonra oynarız. Ha, ya kardeşim sonra değil. <laughs> Durup dururken atıyor ya. Her neyse arkadaşlar, şey yaparız arkadaşlar. Diğer videoda birazcık daha ilerlerim. Şimdi ben kaça kadar gelmişim şu ana kadar? Kaça kadar gelmişim? 27'ye kadar gelmişim arkadaşlar. 20, 28, 29, 30. Bayağı ilerleriz arkadaşlar. Şöyle gideriz abi. Şöyle gideriz. O zaman arkadaşlar ben 40'a kadar biriktiririm. Diğerki videoda dur şimdi bir değil arkadaşım, biraz bekler misin? Kuzenim durup dururken atıyor ya. Yunus bir dursana. Ha.
Diğerki videoda arkadaşlar like geldiği zaman diğer videoda kutu açılımı da 40'a kadar geleceğim. Mega kutuya kadar geleceğim. Bakalım diğer videoda ne olacak. Şimdi iki tane de çift hesaplaşma yapalım. Görev bakalım sizin yerinizde. Çift hesaplaşmada bir tane atalım. İki tane çift hesaplaşma açalım. Bırakayım arkadaşlar. Sonra videoyu orada bitiririz. Ne diyor? Hı. Dur. Jesse ile 8 tane maç yapacağız. Tek atalım arkadaşlar. Niye kabul ettiysem. İki tane de normal bir tane maç atayım. Bir tane maç atacağım arkadaşlar, sonra bırakacağım. İki tane olmayacak. Çünkü siz bilmiyorum. <laughs> Çünkü kutu açılımı olduğu için bir tane de dedim eğlence olsun. Bir tane de maç atalım arkadaşlar. Vay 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 vay. Daryl lan. Oo. Pem var abi, bırakır mısın peşimi? Şş, sal. Şş, ağır ol, ağır ol, ağır ol, sakin ol. Ya bu da Jesse de çok yavaş yürüyor ya. Abi çok kötü, çok yavaş yürüyor. Çok aşırı yavaş yürüyor arkadaşlar. Ama baya çok iyi hasar veriyor ama çok da yavaş yürüyor bak. İnternet sakin kardeş. Şş, internet. Alo. Allah ne olduğunu düşünüyorum orada. Nereye gidiyorsun oğlum? Heh. De bir internet niye çekmiyorsun kardeşim ya? Hiç yakışmıyor sana. Allah. Aç abi, aç abi. Aa, arada kaldım. Hadi be. Hayır, kaç, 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 saçmalık yapma. Saçmalık yapma. Saçmalık yapma. Lan ne yapıyor ya? Bir maç atalım dedim. Bir eksi mi yedik? 3 eksi ne ya? Çık git. Yeniliyorsun. Hala diyor oynuyor. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla istiyorsanız, daha fazla Brawl Stars kutu açılımı istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoya 20-30 like gelirse eğer Brawl Stars kutu açılımının ikincisi gelecek. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.